Ne zaman gidiyorsun Ankara'ya? Yarın mı?
Hı hı. Öbür gün de heyetle Hollanda'ya uçacağız.
Ne zaman döneceksin?
Bilmiyorum. Programı görmedim. Ama sen bir hafta yokum diye düşün anne.
Ay, oradan da Paris'e gidersin.
Paris aşk şehri anne. Yalnız gezilmez ki orada. Ne getireyim sana Hollanda'dan?
Hiçbir şey istemem ben oğlum. <laughs> Sen ne istersin Züleyha?
Efendim?
Demir Hollanda'ya gidiyor ya, oradan bir şey ister misin diye soruyorum.
Yok, teşekkür ederim. Sağ olun, istemem.
Amsterdam'da öyle güzel danteller vardır ki. Çeyizlik. Bayılırsın. <laughs> Hayır şimdi ben Demir'e Züleyha'ya oradan bir oda takımı al gel diyeceğim çeyizlik. <laughs> Ama alamaz ki. Hiç anlamaz çeyizden falan. Değil mi oğlum?
Hı hı.